Bugün sizlerle beraber Pluck Mango oynayacağız arkadaşlar. Bedwars'tan hemen başlayalım. Şuradan girelim de. Buradan alan çok gölgen bile görününce. Ey mutlu bizlere. Girerse tabii ki. Niye girmiyor lan? Giriyor mu? Evet, başla. Kaynaklar hızlanıyor. Loading. Yine loading geliyor. Arkadaşlar girmeyecek galiba ya. Girer mi? Sesi kısalım. Sesi kıstık. Anam. Ne oluyor lan? Arkadaşlar burada geri döndüm. Bayağıdır kanalıma video atmıyorum. Yani bayağıdır değil, bir yıl olmuştur yani. Ne bayağıdır. Şuradan hemen. Lan ana. Ya tövbe. Arkadaşlar şimdi para alıyorum. Şunları bir şey yapalım. Bir bunu alalım. Bunu. Şunu. Çok para harcıyoruz. Çok bu oyun çok paralı ya. Anam kırmızı oldum ilk defa ha. Bu nasıl bir koruma yani? Şu nasıl bir koruma ya Allah aşkına ya. Arkadaşlar hemen blokları da alalım. Bam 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 bam. Şuradan. Blokları aldığımıza göre her zaman bu çıkıyor ya. Geçen bir maç atmışım var ya. 32 yenmişim. Gel buraya. Sen öl bir kere. Sen öl bir. Anam iki kişi de alıyorlar ya. Ama böyle olmaz ki. Bizim bir yukarı çıkıp şey almamız lazım. Arkadaşlar iki tane geldi valla. O kadar da bekletmek istemedim şuradan. Nadir kaynakları elmas alalım. Şuradan. Yeşile bir gidelim diyeceğim de paramız yok orada şimdi düşeriz falan. Ben şuna bir... Hayır, yatak gitti. Bizim yatak gitti. Kim kırdı, kim kırdı? Lan nereden geliyor? Ok atıyorlar yukarı. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bizim yatak gitti vallahi. Kim yaptı? Kim yaptı lan? Oğlum hala ok atıyorlar. Benim bir altın elma almam lazım da çok para yok. Benim hemen kendimi koruyacak bir yer lazım da. Canım dolmuyor. Bir hemen altın elma alalım. Altın elmayı aldık. Biz yukarı doğru çıkalım hemen.
Bu maç bayağı kötü oldu lan. Arkadaşlar daha şeyleri yeneceğiz, bekleyin siz de. Hani şöyle şu taraflardan gidelim. Şuradan elmas alalım hemen. Buradan denilmiyor mu? Arkadaşlar altın elmayı mecburen yiyeceğiz. Zaten bizim orada birikiyordur ya, değil mi? Bizim oraya bir gidelim. Aa, bizimkiler yeşil yemiş. Bak şu taraftan gitmişler. Evet, şuradan almışlar. Hemen şurada. Oy, çok güzel para. Bu bize çok yarayacak. O yüzden biz şuradan hemen gidelim. Şu an buradayım. Buraya bir base yapacaktım da herkes base yaptığımızda çok saldırdığı için. Tabii ki. Ya yine mi? Ha, gel. Hadi gel. Gel kaç kaç kaç. Bittin lan sen. Gel lan buraya. İlla kılıçla mı yani? İlla kılıçla mı dalalım abicim? Kılıçla mı lan, kılıçla mı? Arkadaşlar 2 tane elmasımız oldu. 6 tane oldu şimdi. Bizim şu yukarı gidip şu zümrüt. Arkadaşlar maç bitti. Yenildik lan. Oğlum ya. Öf. Arkadaşlar videoyu durdurduğum zaman arkadan vurdular. Tabii ki düştüm. Lan. Başlayacağım. Başlayacağım. Ya başlayacağım ben. Buradayız şu an. Lan. Havada kaldım. Hah. Oğlum dondu lan. Ezan okunuyor. Arkadaşlar bu haritada oynayacağız. Yeah, oh yeah. Yes, ilk ben yapang. Arkadaşlar şimdi lan lan lan. Arkadaşlar şöyle bir duvar ördüm buraya. Şöyle duvar ördüm. Şuraya bir merdiven yapayım ki çıkabilir. Şuradan. Ha. Şöyle. Saldırıya. 1, 2, 3. Gel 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 gel. Bam bam bam. Hiç vuramıyor. Vuramadı vuramadı. Kapat elimi. Kapat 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 kapat. Yolla yolla. Bombastik. Burada da burada da fıkra oyna. Ananı. Ya yatak gitti gene. Yatak. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim oğlum. Lan lan o mu yap? He sıkıştı. Al lan bunu. Al lan al lan, kurtardım zaten ya.
Oğlum ya yine yatak gitti. Bu sefer ölürsek ok yedik demektir. Şöyle. Ya oğlum ben de bir saat burada bir blok lazım. Blok. Oğlum ya bir 600. Hemen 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 hemen. Bam, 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 bam. 300 blok bam bam. Bastık vallahi basacağız ha. Kaç para bu beygir lan? 7,5 7,5 7,5 7,5. Havada öldürdüm. Havada öldürdüm. Şuradan. Gel lan buraya. Arkandan var ya. Bam bam bam. Hadi hadi hadi. Yes. Sıra sende. Hadi. Yeah. Arkadan biri gelmiyor. Şuraya basacağım da. Kırmızı, mavi. Bizde yeşil var. Allah'ın yeşil. Dur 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 dur. Gel lan buraya. Al lan bunu. Al lan. Al lan düşüreceğim. Düştü. Hadi eyvallah. 8 kişi öldürmüşüz. Gel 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 buraya. Gel buraya. Öyle yaparak gelen beni öldüremezsin aslanım. Cesedimi çiğneyemiyorlar. 7,5 7,5. Bastır bastır bastır. Hiç vuramadım. Canımın azalmaması lazım çünkü para toplayamayacağım için. Oh my gosh. İki tur. İki tur. Dur. Lan. Ya. Bebe ya. Bu bebeler. Al bunu. Hayır. Canımın gitmemesi lazım. Yes. 19. Hadi ayarladık ya biz bu işi. Bizim yere bir gidelim. Para birikmiş mi? Almamışlardır inşallah. Oğlum biz kırmızı değil miyiz? Doğru sarı. Ya geçen anam ya, neyse. Kaç lira birikmiş? 16'nın ben 10. Neyse. Bu ne? Bağış kutusu mu bu da? Oy iki oy çok iyi be. Çok iyi aslanım. Arkadaşlar bu arada bu da blok almaya yarıyor. O yüzden arkadaşlar ben biraz blok alıyorum. Bu yardımcı oluyor yani bana. 3 kuruş. 3 dolar. Elmas alayım ben hemen. Şuradaki de aynı. Bunları öldürürüz. <gasps> Onların da yatağa gitmiş. Ben bunları teker teker başlarım. Bam bam. Biri gitti. Oğlum bunlar bomba yapmaya mı gidiyor? Öbürküsü de gitti.
Bu da gitti. Yes. Yeşil şu an bitmiş duru. Ananı satayım. Arkadaşlar bu kadar noobluk olmaz ya. Allah'ım bu kadar, vallahi bu kadar noobluk olmaz. Zaten bir saat bekletiyorlar. Yapmayın be abi. Arkadaşlar o kadar noobum ki. Oyunu baya... Bu arada arkadaşlar buralarda şu taraflar var, göstereyim onu. Kaçmaya çalışırken bu taraflar kullanılıyor. Buraya bazı oyuncular gelemiyor böyle. Şöyle aşağısı var. Buraya iyi base yapılır he. Şuralar var. Göstereyim daha. Bir de bura bak, bir de şu aşağısı var. Burada da bitiyor işte. Yoho. Başlıyor. Başladı. İlk ben. Oh yes. Arkadaşlar kendimize bu tur base yapalım ki korunalım bayağı bir. Ben biraz AFK kalıp geliyorum. Fazla AFK kalmadım hemen ben. Ya ben malım ya. Yanlışlıkla altıları da alıyordum az kalsın. Bayağı blok ihtiyacımız olacak. O yüzden bir 10 parayla blok almamız lazım. 11 oldu. 10, 11 değil. 300, 352 tamam. Nereye atlayayım? Şurası olmaz bak. Tamam. Ya da burası olur lan. İlk bir karşıya geçelim. Ama hemen düşmezsem olur o da. Şuradan şöyle bak, buradan ayarlamamız lazım işte bu genişliği. Ama işte ayarlayamıyorum. Senin gibi oyununu. Atladım. Yes. Yes, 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 yes. Hayır. Ölürüm oğlum. Buraya mı yapsam ki base'i? Canımızı gördüyseniz anlarsınız neden buraya yapmak istediğimi. Şurada bir yer var lan sanki. Yokmuş. Onun daha ne oluyor? İskeleyi tamamladık arkadaşlar. En aşağı inemedim. Çok az kalmıştı ama en aşağı gidemedim. Canım görüyorsunuz zaten siz de. Abi canımız artsın öyle ineceğiz. Şuraya biraz iskeleyi uzatalım. Tam burası evet. Uzattık buradan iskeleyi. Şuradan.
Ama arkadaşlar ilk de şey yapmamız lazım bu arada. İlk yukarı doğru bir merdiven yapmamız lazım. Burası bizim yerimiz olduğu için zaten sorun olmaz. Yukarı doğru merdiven yapalım. Parayı biriktirelim, bekleyin. Nasıl yapacaksam artık. Neyse ben yapıp geleyim. Arkadaşlar kendi koyduğum bloklara takıldım. Böyle bir şans yoktu ya. Vallahi böyle bir şans yoktu da ne oluyor oğlum? Şöylecik. Kırmam lazım. Arkadaşlar şey yaptım şimdi hemen bizim şu tarafa geçmem lazım. Oğlum ne yapmışlar lan buraya? Aa, base reklamı çalmışlar. Vallahi billahi bir. Kat kat yapmışlar bir de. Böyle işim var ya. Ya paraya bak. Allah'ım çıldıracağım ya. Ne vuruyorsun lan? Keriz ya. Oğlum korkuyorum bak, bana doğru gelmeyin. Yeterli, yeterli bence. Arkadaşlar hemencik. Base'imizi bence kimse bulamaz. Öyle öyle gibime geliyor. Çünkü bayağı bir aşağı yaptık. Bayağı bir demeyelim de neyse. Buraya yaptık. Cam yapalım. Cam olur mu? Yok oğlum, base'de cam mı olur ya? Ya Suri teneffüs. Bak düşerim ha. Şöyle bir. Bam bam bam. Şuradan bam bam bam. Rış. Oh. El mami. Şöyle. Tınk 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 tınk. Öbür yere koyduğumda neden atladığımı sormayın, bilmiyorum. Oğlum ben üstünü nasıl kapatacağım ya? Ha, doğru. Uğraşmama gerek yok. Tınk tınk tınk. Bu arada arkadaşlar yeni şey geldi. Güncelleme oldu. Yeni adalar geldi. Balkabağı adası. Bay. O oku kim attı? O oku var ya atanın. Neyse. Ben nereden gireceğim? Lan? O kadar noobum ki yani.
Tamam. Okey, benim buradaki beyazım hazır. Arkadaşlar 2 dakika AFK'yim. Heh, su içip geldim. Canımız fullenmiş. Şuradan bir şey diyebilir miyim? Balık oltası ne alaka? Oyuna balık oltası koymuşlar utanmadan. Biraz şöyle savaşa katılalım ya. Elmami. Ortaya bir gidelim. Burada iki tane mavi var. Burası da mı mavilerin yeri yoksa? Ne yapmışlar lan bunlar? Şuraya bakın. Neyse yok. Olmaz bir şey. De oğlum ne yap? Görürsünüz her yeri yıkacağım lan. Her yer, her yer. Lütfen lütfen. Çünkü oğlum nasıl gireceğiz buradan biz? De abi de tekrar kapat. Dur dur dur. Bittik bittik. Ne oldu? Kapatamıyor mu? Bulon mu kalmadı? Cidden oğlum kır ya kır. Orayı kırma da neyse. Burayı da kırayım mı? Bak mavi oldu bir sürü. Git. Git. Hemen başka sandık. Hemen gideyim abicim, tamam mı? <gasps> Onu satayım. Galiba ben de onlara katılmam. La, kendi takımımı nasıl yok ediyorum part 1. Ha, tamam. Bu kadar eğlence yeter. Yani benim yatağım gitse bile ben hasar almayacağıma göre ya. Evet. Base'ime geldim. Uy, gerçek hayatta donuyorum bu arada şu an ne olur. Şu an ne bu? Bu ne? Uy, sünger geldi. Oy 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 oy. Oh. Bu ne? Bunları buraya koyabiliyor muyuz? Aa, bir tane kule geldi. Yapıştır. Bunu satayım ne oluyor? Evet, biraz kötü bir kule oldu ama yine de. Burası ne olacak? Neyse bir tane daha hemen şey alalım. Yapıştır içelim. Ben niye 10 tane aldım ki ben şimdi? Ya ben buraya koyuyorum ya. Ya güzel kale oldu. Ama lan. Ben burayı kapatmış mı oldum şimdi?
Ya bir git. İndirim indirim, tövbe estağfurullah. İçerim. Ben bugün senin için içerim. Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Ondan sonra çıktığımda şöyle bir şey gördüm. Ve böyle bir şey oluştu bir de. Şunu kıralım ya. Bu ne oğlum, beyaz yün. Bunlar ne şimdi ya? Şuna bak. Beyaz. Acaba bize beyaz yün olarak mı geliyor? O zaman çok iyi bir tasarım yap. 1, 2, 3. Ya. Kır lan. <gasps> Beyaz yün geliyor. Bunun hepsini almam lazım benim. Benim adım Game. Babam baba benim inandım. Bunu aldım. 3 tane yeter bana ya. Demir golem yapayım mı? Oğlum ne demir golem, ben iyi saçmaladım. Şuraya bir desen. Ama 3 tane almışım. Ben 4 tane. Neyse. Bir taksi yolla. Arkadaşlar cidden şuradan şuraya doğru bir tane merdiven mi çeksek? Bekleyin. Benim adım Kefo Bebeğim. Türkiye'de tanınan biriyim. Kafam 30. Niye koyulmuyor bunlar? Ben olunca. Öyle mi? Benim yüzümden mi yani? Abi giremiyorum. Tamam. Ben şunu da koyayım şöyle. Lan tavanına gelmişsin ya. Tövbe estağfurullah. What the Lan bu ne oğlum? Arkadaşlar bir yumurtayı şöyle yaptım. Böyle bir şey çıktı. Yolla. Bir taksi. Demek ki o da o yüzdenmiş. Ne yapayım? Ana buradan buraya. Oha yol yapmışlar bizim kaleye doğru. Bayraklara bak. As bayraklara as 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 as. Şuradan bir. Bak bak tipe bak be. Tipe bak be. İşte bu be. Mikrofon mu lan bu? Bu ne? Uy. Yatağımız yok olmuş üzere. Lütfen.
Aa, gizli yerim. Onu satayım, gizli yerimi gördüler. Gerek yok. Vallahi gizli yerime gidiyor. Çıkın. Oh. Altını kırıyordum he. Oğlum burayı da patlatmışlar. Nasıl geçeceğim ben şimdi? Base'imi keşfettikleri kalmadı lan. As bayrakları as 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 as. Neyse gidelim biz peşimize. Benim adım Kefo bebeğim. Şimdi gideceğiz yukarı doğru. Burayı kırmadılar değil mi? Şöyle ben şöyle gidelim biz. Arkadaşlar burada takılı kaldım. Şuradan zıplasam. İnşallah. Bismillah. Yapma. Bir cam bile bize çok geliyor biliyor musunuz yani? O kadar ya. Ben bir kere böyle burayı kapatmıştım. Buraya base yapmıştım. Öyle bir base olmuştu ki. Var ya, kimsenin aklına gelemeyeceği bir yer. Ama bunları da kıramamıştım. O yüzden şöyle yapmıştım. Buraları da koymuştum öyle işte. Ve benim geri tanımam değil. Kafam baba buralarda. Hayır hayır hayır, git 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 git. Öleceğim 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 arkadaşlar. Arkadaşlar anam. Hayır lan, yok lan böyle bir şey ya. Oğlum ya. Yok lan böyle bir şey. Altıncı mı oldu? Level 5'e geçtim. Neyse arkadaşlar. Artık durduruyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bye bye. Size bay bay de niye kapanmıyor lan? Lan lan.